Herkese Humay369 kanalından merhaba arkadaşlarım, ben Hümay. Bugün Boğa Burcu ya da yükseleni Boğa olan arkadaşlarım Eylül ayında neler yaşayabilirler, hangi olaylarla ya da durumlarla karşılaşabilirler diye tarot kartlarımdan destek alarak bir açılım yapacağım. Öncelikle arkadaşlarım, kolektif bir açılım olduğu için size şifa olacağına inandığınız bilgileri sevgiyle alıp kabul edin, kalanını evrene geri iade edin arkadaşlarım. Ben hızlıca kartlarıma soruyorum ve diyorum ki benim Boğa burcu ya da yükseleni Boğa olan arkadaşlarımı Eylül ayında hangi enerjiler bekliyor, hangi enerjileri çalıştıracaksınız diye kartlarıma soruyorum. Kalp çakrası 4. çakra, denge meleği, düşünen kadın ve kişisel iyileşme ve mutluluk. Öncelikle kartlar şunu söylüyor arkadaşlarım. Sevgi yani kalp çakrası çok fazlasıyla enerjilerinizi taşıdığınız bir Eylül ayı olacak. İkili ilişkilerinizle ilgili sevginin, aşkın, huzurun, mutluluğun biraz daha böyle şifalandığı, iyileştiğiniz. Eğer Eylül ayına girerken ikili ilişkilerinizde problem var ise Eylül ayı tamamen bunları iyileştirecek, bu problemleri biraz daha çatışmalarınız varsa bu çatışmaları ortadan kaldıracak, güzel enerjileri barındıracak bir ay olacak diyor ve bazı konularda fazlasıyla dengeye gelmek için enerji harcayacaksınız. Yine ikili ilişkiler, ortaklıklar, mesleki konular, kariyer konuları ya da aile konuları ile ilgili henüz dengede olmadığını düşündüğünüz, bir rayına oturtmak istediğiniz konular varsa bunların da tamamen rayına gelebileceğini, dengeye gelebileceğini söylüyor ve düşünen kadınla birlikte bazı konuları yine düşünmeye devam edebilirsiniz. Burada herhangi bir finansal ya da aşk konularıyla ilgili değil, üzerine yoğunlaştığınız, uzun süredir düşündüğünüz bir yatırım yapsam mı, bir atılım yapsam mı, bu ilişkiye başlasam mı gibi bazı gündemleriniz olabilir. Bunu diğer kartları açtığımızda daha rahat söyleyebileceğim. Ama bunların biraz daha böyle Eylül ayını düşünerek geçireceğinizi, yapsam mı yapmasam mı deyip belki de adım atacaksınız, bilemiyorum. Bu enerjilerin var olduğunu söyleyen bir kart aldık ve aynı zamanda kişisel iyileşme ve mutluluk kartı aldık. Muhtemelen o kadar düşündükten sonra dengeye gelecek ve artık iyileşeceksiniz. İyileşmek biraz daha kendinize önem vereceğiniz, kendinizi iyileştireceğiniz, hem ruhsal açıdan hem mental açıdan hem de kişisel olarak kendinizi geliştirebileceğiniz güzel bir ayın olduğunu söylüyor aslında. O mutluluğun kapısını artık kendiniz içinde aralayabileceksiniz. Belki bugüne kadar düşünüp dengeye gelerek hep başkaları için, çevrenizde işte aileniz için, çocuğunuz için, bunlara örnek veriyorum. İşte dostlarınız için hep böyle bir verici olmak istediniz. Bir şeyler onlar mutlu olsun diye hareket ediyordunuz ama Eylül ayında Boğa burcu ve yükseleni Boğa olan arkadaşlarım biraz artık kendilerine değer verecekler ve mutluluğun kapılarını kendileri için açıyor olacaklar arkadaşlar. Ben hızlıca diğer kartlarıma geçiyorum ve diyorum ki Boğa burcu ya da yükseleni Boğa olan arkadaşlarımı Eylül ayında neler bekliyor olabilir? Hangi olaylarla ya da hangi durumlarla karşılaşacaklar diye kartlarıma soruyorum arkadaşlar.
Şöyle 10 adet kart alacağım. Kartlarımın tamamını aldıktan sonra okumaya başlayacağım arkadaşlar. Evet. Şöyle kartların göründüğünü düşünüyorum ama <clears throat> şöyle yapalım biraz. Yıldız kartıyla değnek altılısının kombinasyonuna bayıldım şu anda. Şimdi arkadaşlar öncelikle kartlarım diyor ki evet, siz uzun süredir gerçekten bir konu üzerinde düşünüyorsunuz ve çok fazla ikilemde kalmışsınız arkadaşlar. Yani böyle sezgisel olarak dengeye gelmek istediğiniz, zaten denge meleği de vardı. Gördüğünüz gibi kılıç ikilisi de var. Biraz böyle yer değişikliği, çevre değişikliği ya da mekan değişikliği ile ilgili bazı konular olabilir. Çünkü hemen altında yine biz bir araba kartı aldık. Şunu söylüyor olabilir kartlarım bize. Örnek veriyorum, bir iş değişikliği düşünüyorsunuz. Yani bir mekan değiştirmek ya da bir evinizi değiştirmek ya da bir sosyal hayatınızı, sosyal çevrenizde bir değişiklik, arınmak, temizlenmek istiyor olabilirsiniz biraz daha. Biraz ikilemde kaldığınız bazı konular var. Adım atamıyorsunuz. Uzun süredir de muhtemelen düşünüyorsunuz. Geçmişten gelen ve düşündüğünüz, bir adım atmak istediğiniz, ikilemde kaldığınız konu her neyse, özellikle Boğa burcu ve yükseleni boğa olan arkadaşlarım için söylüyorum. Bu Eylül ayında bunun rahatlıkla adımını atabilirler ve bu konuda zafere ulaşacaklar. Eğer ikili ilişkilerde de özellikle söylüyorum arkadaşlarım, böyle bir düşüncesi olan arkadaşlarım varsa, yani acaba bu adımı atsam mı atmasam mı, ya da bu ilişkiyle ilgili işte karar versem mi vermesem mi, artık kararınız her neyse, bir evlenme teklifi olabilir, yolları ayırmak olabilir. Yani Eylül ayına girerken ikilemde kaldığınız ve sezgilerinize güvenerek hareket etmeniz gereken, sizi çok düşündüren konu her ne ise arkadaşlar Eylül ayında bunun adımlarını atıyorsunuz, kararınızı veriyorsunuz ve gerçekten yapacağınız değişiklik, konum değişikliği, mekan değişikliği ya da bağlantınızın, yani sosyal çevrenizin çevre etkisinin değişikliği size başarı ve zafer, huzur ve mutluluk getiriyor olacak. Zaten muhtemelen bu kararları verirken biraz kendinizi düşünerek, kendi mutluluğunuz, kendi çıkarlarınız, kendinize değer verdiğiniz için alacağınız kararlar olacak. Huzur ve mutluluk getirecek diyorum. Burada bu konuları ikili ilişkiler, mesleki konular, işte iş değişikliği vesaire diyorum ama arkadaşlar belki burada ikilemde kaldığınız konu, sadece örnek olarak veriyorum. Bir kredi çeksem mi çekmesem mi diye düşünüyorsunuz. Bu sadece bir örnek. Evet, siz artık o adımınızı atacaksınız. Her neyse sizi huzura ve mutluluğa ulaştıracak ve sizin açınızdan iyi gelecek kararlar olacak. Öncelikle ikili ilişkiler konusunda bilgi vermek istiyorum. Bir kere bekar boğa burcu ve yükselen boğa olan arkadaşlarım varsa hayatınıza artık yıldız gibi doğacak birileri giriyor. Eylül ayında karşınıza çıkan kişilere bir dikkat edin derim arkadaşlarım. Çünkü uzun soluklu bir ilişki olabilir.
Ve o kişi artık sizin hayatınızda gerçekten başınızı omzuna rahatlıkla yaslayabileceğiniz bir kişi olabilir. Eğer hayır benim hayatımda zaten biri var, ilişkim var diyorsanız ilişkilerinizde şifalanma, iyileşme, ilişkiyi bir tık yukarıya taşımak gibi güzel bir Eylül ayı olabilir ilişkilerde. Eğer ben zaten evliyim diyorsanız yine evliliğinizi şifalandıracak belki bir çocuk haberi alabilir, belki bir hamilelik haberi alabilirsiniz. Bu konuda da sizin açınızdan güzel görünüyor. Ama uzun süredir dediğim gibi sıkışıp kaldığınız bir durum var. Bu maddi bir konu olabilir. Bir şekilde bu maddiyatın içerisinden, bu sıkışmışlığın içerisinden çıkmak istiyorsunuz. Yine kartlar diyor ki önce bir düşün. Atman gereken bir adım var, yapman gereken bir iş var ama bu adımı atmadan önce dikkat etmen gerekiyor diyor. Çünkü eğer bu işi yaptığında o gelir. Mesela bir yeni ortaklık yapacaksınız arkadaşlarım ya da iş değişikliği yapacaksınız. Ya da yeni bir ticari girişimde bulunacaksınız. Belli bir miktar elinizde paranız var. Bunu bir yerde değerlendirmek istiyorsunuz. İşte belki bir faize koyacaksınız. Bunları örnek olarak veriyorum. Maddi konularda çok fazla sıkışık kaldığınız ya da canınızı sıkan eğer durumlar var ise Eylül ayında bunun karşılığını kat be kat fazlasıyla alacaksınız. Yani bu durumdan çıkabilirsiniz ama kartlarım uyarı veriyor. Diyor ki iyi düşün çünkü gelen parayı tutmanız gerekebilir. Biraz cimrilik yapmanız gerekebilir arkadaşlar. Yani yatırımınızı, gelirini de değerlendirmeniz gerekebilir. Yani biraz böyle tutumlu olmanız gereken bir ay olabileceğini de söylüyor. Ek olarak böyle bir şeylerden de hani harcamalardan da vazgeçebilirsiniz diyor Boğa burcu ve yükseleni boğa olan arkadaşlarım. Yeni başlangıçlar, yeni iş. Bu arada hiç iş teklifi bekleyen, bir süredir iş teklifi almıyorum diyen Boğa burcu ve yükseleni boğa olan arkadaşlarım varsa iş teklifleriniz geliyor. Eylül ayı bu konuda biraz bereketli olacak diyor kartlarımız. Ama dediğim gibi şöyle bir durum da olabilir. Bunu söylemiş miydim bilmiyorum ama işte sosyal çevrenizde ya bir değişiklik de olabilir. Yani bu arada iş seyahatleriniz olabilir tabii ki. Tatil planlarınız olabilir arkadaşlar. Ama biraz daha böyle burada şöyle söyleyebilirim. Çok olumlu kartlar geldi ama hani olumsuz olarak yoracak olursak da işte bu ikilemde kaldınız, yapsam mı yapmasam mı, gitsem mi gitmesem mi dediğiniz kararlarınızın sağlıklı alınması gerektiğini söylüyor. Orada bir dikkat edin diyor. Özellikle söyleyeyim. Çünkü uzun süredir belki kafanızda bir şeyler var, sizi uykusuz da bırakıyor. Bu uykusuz sıkışıp kaldığınızı düşündüğünüz bir konu. Ama kendi içinize dönerek böyle kendinizle sezgisel olarak kararlarınıza biraz daha olgunlukla hareket ederseniz sonu çok güzel olacak. Güzel bir başlangıç görünüyor arkadaşlarım. Şimdi ben biraz devam edeceğim tekrar şuradan. Hemen hemen hemen.
Şu kartlarımdan da 5 adet alacağım arkadaşlarım. Biraz karalım. Söylemediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Çünkü ben burada konuşurken akıp gidiyor, bir şeyleri atlamış olabilirim. Çocuk haberiniz var dedik. Yeni iş başlangıçları. Biraz dikkat, sezgilerinize dikkat edin dedik. Sıkışıp kaldığınız durumdan rahatlıkla çıkacaksınız ama yine dengeye gelmeniz gerekiyor dedik. Başarılarınız, zaferleriniz var dedik. Zaferleriniz, başarılarınız derken ikili ilişkilerde de başarı, zaferden bahseder ama attığınız adımlara şöyle bir dikkat ederseniz güzel bir, yani iyi bir ortaklık yakalayabilirsiniz. İyi bir finansal yatırım yakalayabilirsiniz. Burada zafer ve başarı var. Hani iyileşecek tabii ki ama diyor ki yine de dikkat et. Yani bak hani evet zaferi, başarıyı yakaladın ama bir dikkat etmen gerekebilir diyor aslında. Onun uyarısını veriyor Boğa burcu ve yükseleni boğa olan arkadaşlarım için. Zaten söylemiştim arkadaşlar, alyans kartı geldi. İlişkilerde iyileşme var. İlişkileri bir tık yukarıya taşıma var. Evlenme teklifi bekleyen arkadaşlarım evlenme teklifi alabilirler ve yine aşk kartı geldi. Muhtemelen böyle tüm hayatınızı sarıp sarmalayacak bir aşk ve duygu yoğunluğu olabilir Eylül ayında. Zaten kalp çakrası ile birlikte buralarda iyileşme, şifalanmalar var demiştik. Bir şifalanma olacaktı ve çocuk kartı, çocuk haberi alabilirsiniz dedik. Yani Boğa burcu ve yükseleni boğa olan arkadaşlarım Eylül ayını genelde biraz daha şeyle bu ailevi konularla ilgili, sevgi, aşk konularıyla ilgili yoğun enerjilerle yaşayacaklar. Affetmek var. Kırdığınız ya da kırıldığınız birileri varsa bu konuda da bir iyileşme, bağışlayıcı olmak durumu var. Belki çevrenizde, sosyal hayatınızda, akrabalıklarınızda, ailenizde birilerini kırdıysanız ya da kırıldıysanız bu haksızlığa karşı sizden af dileyecek insanlar olabilir. Belki siz de af dileyecek olabilirsiniz arkadaşlar. Ama burada da bir şifalanma ve iyileşme var. Hayat ağacı kartını verdi. Dedi ki artık köklü bir ilişki başlıyor. Sağlam ilişkiler var dedi. Şimdi Boğa burcu ve yükseleni boğa olan arkadaşlarım, manevi konularınız, ikili ilişkileriniz, aşkınız, sevginiz hepsinde iyileşme, kişisel olarak kendinize geliştirme ve mutluluğun kapılarını açma var. Ama finansal konularda dediğim gibi şöyle yapalım. Yine iyileşme olacak. Adımlar atmanız gerekebilir ama çok sıkışıp kaldığınızı düşünüyorsunuz. Finansal konularda böyle adım atsam mı, iş değiştirsem mi, bu yatırımı yapsam mı, bu borcu ödemeli miyim, kredim onaylandı mı, onaylanmadı mı vesaire gibi finansal konularda biraz yorgunluklarınız var. Adım atarken dikkat edin. Attığınız adım başarılı olabilir ama gelen parayı da tutun diyor. Yani biraz cimrilik yapacaksınız diyor. Yer değişiklikleriniz var. Mekan değişiklikleriniz, çevre değişiklikleriniz vesaire olabilir. Bu konuda da size zaten atacağınız her adım yine iyi gelecek. Şimdi bir de tavsiye kartı alalım arkadaşlarım. Hemen şu kartlarımı koyacağım. Diyeceğim ki Boğa burcu ve yükseleni boğa olan arkadaşlarım için vermek istediğin tavsiye nedir diyeceğim şaman kartlarıma.
Bir görevi kucaklamak. Şimdi öncelikle arkadaşlarım, hayat bize bazen görevler verir ve biz bunun farkına bile varmayız. Bir şeyleri tamamlamak gerekir. Aslında burada ben şu kombinasyonlara bakarken de şunu söylemek istiyorum. Şimdi bir dalgıç olduğunuzu düşünün. Derin bir bölgeye dalmanız gerekir. Şimdi bu sizin görevinizdir. Ne kadar derine dalarsanız o görevi ne kadar çok tamamlayabilirseniz başarıyla, çünkü o okyanusun derinlerine indikçe asıl görmeniz gerekenleri göreceksiniz. Asıl duymanız gerekenleri duyacaksınız ya da asıl mücevherler, o altınlar, o okyanusun en derinindedir ve siz ne kadar derine dalarsanız o kadar çok yakınlaşacak. Oradaki hazineyi, mükemmel enerjiyi, her şeyi, görmeniz gereken her şeyi ne kadar derine dalarsanız o kadar çok rahatlıkla hızlıca ulaşabilir, görebilir, anlayabilirsiniz arkadaşlar. Aslında burada söylemek istediği şu. Zaten çok fazla düşüneceksiniz, çok fazla kendi içinize döneceksiniz sezgisel olarak. Biraz daha olgunlaşacağınız bir Eylül ayı olabilir. Şifalanmak istediğiniz bazı konular üzerinde, bu finansal konular olabilir özellikle arkadaşlarım. Çok fazla düşünmeniz ve sağlıklı doğru hareket etmeniz gerekebilir. Diyor ki tavsiye veriyor aslında size. Eğer bir iş girişiminde bulunacaksan, eğer bir sistemin sana getireceği Eylül ayında özellikle fırsatlar da olabilir bakın arkadaşlar. Bu fırsatları kendi hayatında doğru değerlendir. Eğer zaten benim elimde bir fırsat var ve benim bu iş değişikliğini örnek veriyorum yapmam gerekiyor ya da işte bir krediyi onaylatmam gerekiyor, çıkması lazım bana vesaire diyorsanız, bunları örnek olarak veriyorum. Bu işin sonuna kadar gitmenizi öneriyor kartlarımız. Olmadı vazgeçtim demiyorsunuz. Vazgeçmek yok arkadaşlar. Vazgeçmeyeceksiniz ve muhtemelen zaten dengeye gelme de bu yüzden de çıkmış olabilir. Hani o dengeye gelmek, o isteğinizi korumak, o hayallerinizi gerçekleştirmek için sonuna kadar gideceksiniz ve hazine zaten orada, biraz çabalamanız gerekiyor diyebilir kartlarımız. Buraya kadar kartların yorumu bunlardı arkadaşlar. Size şifa olacağına inandığınız bilgileri lütfen sevgiyle alıp kabul edin. Kalanını evrene geri iade edin arkadaşlarım. Daha anlatmak istesem şuradan bir sürü şey çıkarırım ama tabii ki ana bilgileri vermem gerekiyor bu videoda. Kolektif bir açılım olduğu için. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım size şifa olur. Sevgiyle kalın, huzurla kalın, mutlulukla kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım.